Merhaba, Ayna Tarot'a hoş geldin. Benden neden uzaklaşıyor? Neden sessiz kalıyor? Beni gördüğünde neden soğuk davranıyor? Açılımı olması lazım. Bu açılımın altına deste seçmeli olsaydı keşke yazmış takipçilerimizden biri. Ben de tabii ki bu bir keşke olarak kalmasına gerek yok. Bu açılımı bir daha değerlendirebiliriz diye düşündüm. İlk defa karşılaştıysak da veya ailemizin bir parçasıysan da tekrar tekrar, teker teker hoş geldiniz. Kolektife açılımlar gerçekleştiriyorum. Bu noktada tarot okumalarıyla ilgilendiğinizi düşünerek sorumluluğun size ait olduğunu, bununla ilgilendiğiniz için buradan almanız gereken, duymanız gereken mesajlar için burada olduğunuzu düşünüyorum. Kanalın durduğu noktada sadece meditatif, rahatlatıcı, astrofizik içerisinde sadece olası gelecekler, enerjiler, yani sadece bunlar üstünde bir sesle düşünme, bu noktada kahinlik, medyumluk, falcılık gibi bir gayesi olmayan bir kanal. Hatırlatıyorum, desteleri oluşturacağım. Deste seçmeli bir şekilde sizi gördüğünüzde, o aklınızdaki kişi sizi gördüğünde neden soğuk davranıyor? Sizinle alakalı yakınlığı, yakın hissettiği şeyler neler? Bir de bilinçaltı okuması olarak gerçekleştirmek istiyorum. Tabii ki hızlandırarak izlemem en güzeli. Desteleri beraber hazırlayabiliriz veya atlayabilirsin. Bir de ses konusunda biraz geç bir saatte şu an kaydettiğim için anlayışınızı istiyorum. Bu tonda tutmaya çalışacağım. Sizler sonda dinleyin lütfen. Ses sonda kulaklıkla artık izleyin. Biraz siz beni, <laughs> biraz ben size. Böyle ortada buluşacağız. Elimden geleni yapacağım ses içinde.
Sizi gördüğünde hissettiği yakınlık, size olan uzaklık sebepleriyle ve bilinçaltı okuması 4 kart. Sizi gördüğünde hissettiği uzaklık, yakınlık. Önce yakınlık seçtim. Önce yakınlık. Sizi gördüğündeki uzaklığı nedenmiş? Ve bilinçaltı okuması. Bu noktada tabii görüştüğünüzü varsayıyorum. Yani görüşüyor olduğunuzu varsayıyorum. Ve neden yakın, neden uzak, sizi gördüğünde ne hissediyor? Esasında bunları bir anlayalım. Pekala, destelerimiz hazır. İlk destemiz, ikinci destemiz. İlk deste ve ikinci deste. Obje konusunda da şöyle. İlk desteye bu mavi küçük cüzdanı koyayım. İkinci deste için de şöyle bir bakayım, büyük şeyler var. Hadi ikinci deste için de gözlük koyalım. Mavi cüzdan ve gözlüklü deste. Sizler destenizi seçin, odaklanın, karar verin destenize. Hazırsak ben cüzdanlı destemizle başlıyorum. Evet, hoş geldin. Zamansız bir zaman için bana izin verilen ölçüde ve müddetçe kolektif ve bütünün hayrına işaretleri doğru okumaya ve sizleri doğru yönlendirmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişiye odaklanın, ismini söyleyin. Bu kolektif bir okuma, hatırlatıyorum bir yandan. Bakalım olası cevaplar nelermiş. Sizi gördüğündeki yakınlığı neden, neler, neden, neden, ne demek? Evet, sebepleri ve sonuçlarıyla anlamaya çalışacağım şimdi. Bir açıya bir bakalım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi şöyle, anlatmaya çalıştığı şey şu. Sana yardım etmek, bunun karşılığını görmek, birbirimize fikir anlamında, fırsat anlamında, teşvik edicilik, birbirinizi beslemek, yönlendirmek, emeklerinin karşılığını almak, doğru yatırımlar, beraber çalışmak ikinizin de yararına, bunu anlıyoruz. İki taraflı olarak kişinin de fayda gördüğü, size de yardım ettiği, sizinle daha çok yapmak istedikleri şeyler olduğu, tasarladığı daha büyük planlar olduğunu anlıyoruz. Bu manada biraz daha iş yeriyle alakalı, menfaatler, yatırımlarla alakalı şeylerden bahsettim.
Devam edelim. Yakınlığı böyleymiş. Peki sizden uzak olduğu sebepler, nedenler, şeyler, sizi gördüğünde uzaklaşma unsurları nelermiş bir bakalım. Bir kere aranızda bir statü farkı, bir kültür farkı, bir seviye farkı, bir şekilde farklı kültürlerden, farklı geçmişlerden bir şekilde aranızda bir farklılık var, seviye farklılığı var. Ve bu kişi sizi gördüğünde özellikle size yetişmek istiyor, sizin kadar iyi olmak istiyor. Sizin ondan daha iyi olmanız anlıyorum ki onu uzaklaştırıyor. Bir şeyler yapmak istiyor. Sizin gibi olabilmek istiyor. Bu konuda yani siz ona teklifler sunsanız da yakınlaşmak için o bunu görmüyor da kendi eksikliklerini görüyor. Yani ona biraz kendi eksikliklerini, öyle olmasa bile yani bu kişinin 3 kupası vardır. Gökyüzünden ona kupa uzatılır. <laughs> Ama o yine de böyle bir burun kıvırma, fırsatların değerini bilememe gibi bir durumu var. Ve hareket etmek istediği, kafasında tasarladığı şeyleri artık kısa bir zaman içerisinde gerçekleştirmek istediği bir şeyler var. Şöyle diyeceğim, bu kişiyle alakalı 1-2 gün içerisinde, 2-3 gün içerisinde bu kişiyle böyle bir karşılaşma, buluşma, bu kişinin size ne alakalı, size benzemekle alakalı daha ziyade ortak noktalarınızı bulmayla alakalı bir şeyler yapacağını burada anlıyoruz. Bu arada uzaklaşma sebebi dediğim gibi farklılıklar ve birbirinizde hani sizde olup onda olmayan, onda olup sizde olan şeylerle alakalı biraz morali bozulup burada güzel şeyler kazanmak isteyen, fırsatını beklediği bir şeyler var. Bakalım bilinçaltına bakalım size verdiği, sizi gördüğündeki değerler. Allah Allah. Allah Allah. Şöyle yapalım. Vay canına. Şimdi aranızda bir çekim var. Birbirinizden etkileniyorsunuz. Birbirinizi çekici buluyorsunuz. Aranızda bir kimya etkileşim var. Bunu anlatıyor. Ancak birbirinizi hoşlantısını, birbirinizin ilgisini böyle bir gurur yapıp karşılıklı olarak savunmada kalıyorsunuz. Sen mi beni daha çok seviyorsun, ben mi seni daha çok seviyorum? Biz birbirimize yakışırız, iyi oluruz. Sosyal çevrelerde de sevgili olsak iyi olur gibi düşüncelere sahip kendisi ve bir görüşme bu konuda hani sevgili olma niyetiyle bir teklif de gelebilir eğer hali hazırda böyle bir durumunuz yoksa. Yani biraz size ilgisini belli etmiş ama sonra hayır ilgilenmiyorum gibi soğuk davranmış olabilir. Burada onun stratejik yaklaştığını söyleyeceğim. Bunu bir biraz daha Bilerek yapmış gibi sizin de ona olan ilgisini ölçmek için ne yapacak dercesine etkisini, sizin üstünüzdeki etkiyi anlamak için bunu yapmış. Sonrasında savunmaya geçmiş, kötü niyetli olmadığını, sizden hoşlandığını anlatmaya çalışacak halde geliyor. 7 gün, bir hafta içerisinde ve 5 hafta içerisinde, 7, 1 hafta ve 5 hafta içerisinde bu anlamda güzel gelişmeler alabilirsiniz. Halihazırda aranız bozulduysa, yani bir küslük, bir ayrılık varsa şunu söyleyeceğim. Sizinle hala sevgili olmak isteyen, bununla alakalı bir şeyler yapmak isteyen, sizi hala çok beğenen ve aranızdaki çekimi hiç unutamayan biri olarak da geldi. Böyleydi. Anlatabileceklerimi bu kısım için anlattım. Burç olarak da bu bir yengeç burcudur. Burası Aslan burcu, İkizler burcu da buradaydı. Böyleydi. <laughs> Açılımın bu kısmından bu kadar. Umarım sana aktarmam gerekenleri aktarmışımdır. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyeceğim. Ayna Tarot'tan bu kadar. Tabii ki etkileşimlerde bulunduğunuzda çok mutlu oluyorum ama bu sizlere kalmış. Eğer içinizden geliyorsa tabii ki. Hadi devam edelim. Bir yandan da kayıt devam ediyor mu bakmam gerek. Evet. Hoş geldin. Eğer bu gözlüklü desteği seçtiysen şimdi onu yorumlayacağız. Sen aklındaki kişiye odaklan. Onun ismini söyle. Bir anı canlandır. Ben de niyetimi yenileyeyim, tekrarlayayım. Zamansız bir zaman için kolektif ve bütünün hayrına işaretleri doğru okumaya bana izin verilen ölçüde ve müddetçe sizleri doğru yönlendirmeye, enerjinizin, farkındalığınızın artmasına, buradan doğru mesajları almanıza niyet ediyorum. Hadi bakalım. <laughs> Size olan yakınlığını anlayalım. Adalet. Size yapılmış haksızlıklar ve veya ona yapılmış haksızlıklarla alakalı birbirinize adalet, hakkaniyet, anlayış getiriyorsunuz. Birbirinize yardım ediyorsunuz demiştim. Birbirinizi iyileştiriyorsunuz. Özellikle kandırmacalar, birbirinizi engelleyen sıkıntılar, etrafınızda örülmüş böyle kandırmaya yönelik dolandırıcılıklarla alakalı birbirinizi iyileştiren, birbirinizin adaleti için savaşan halde geliyorsunuz. Bu noktada bir tamamlanma hissediyor sizinle ilgili. Yani burada sizin doğruluğunuza, doğru davranmanıza, iyileştirici tarafınıza olan hayranlığı çok fazla, sizi dünyasında istiyor kesinlikle. Ve Sizinle tanıştığı için, dünyada sizinle beraber olabildiği için, yan yana olabildiği için burada hissettiği şansı böyle bir özel birisiniz onun için. Özel hassasiyette birisiniz. Kova burcu burada, Balık burcu burada ve Terazi burcunu burada söyleyeceğim. Evet, az ve öz anlatmak istediklerimi anlattım. Bir de neden uzak? Sizi görse de neden uzak? Sizinle olan uzaklığı. Ne anlatıyorsun sen böyle? Of, wow. Olasılıklar var. Birincisi bu kişi evli. İkincisi doğru zamanı bekliyor sizinle evlenebilmek için. Bir yandan da bir hediyeleşme var burada. Bir hediye verme isteği var ama bununla alakalı bir kavga yaşamış olabilirsiniz. Size vermek istediği bir şeyi veremediği için zamanında, sizi mutlu edemediği için böyle bir uzaklaşma yaşadığınızı anlatıyor. Sizin bir dileğinizi, bir planınızı, uzun zamandır beklediğiniz bir şeyi gerçekleştiremediği için kendini bu anlamda yetersiz hissettiğini anlatıyor. Böyle bir uzaklaşma var. Bir yandan uzak olsa da size hala, yani sizinle alakalı ne seviyede bir uzaklığınız var dersek, buraya baktığımda çok uzak değilsiniz gibi duruyor. Ama evlenme niyeti de olsa veya hikayenize göre bir evlilikle alakalı bir şeyler varsa da kaderinize burada hem engel hem de sonuç olarak varmak istenilen nokta evlilik oluyor gibi duruyor. Yani bir iletişime geçip çok özledim ve tekrar tamamlanalım, tekrar bir araya gelelim şeyini getirdi. Yani uzağım demiyor da aslında böyle istiyorum diyen bir şekilde anlattı. Sizi ondan uzaklaştıran şeyler bir yandan sizin evlilikle ilgili nasıl diyeyim, kararınız, evlilik ciddiyeti istemeniz olabilir. Bu anlamda doğru fırsatların onunla olmadığını düşünüyor olabilir. Bir de şöyle diyeceğim. Sizin oluşturduğunuz konfor, seviye, sıcaklık, sevgi, hediyeleşme ona fazla geliyor olabilir. Yani o size bunun karşılığını veremeyeceği için uzaklaşıyor da olabilir. Bu da bir diğer olasılık. Devam edelim. Bir de bilinçaltı okumasına bakalım. Sizi gördüğünde wow neler hissediyor dediğimizde burada yok yok. Çok çok çaresiz, bilinçaltında çok çok endişeli geldi. Kova burcu burada doğru bir şey yapmak istiyor. Doğru davranmak istiyor yine de.
Evet. Ah, ah, tamam, tamam, tamam. Çok aşık, çok aşık ve bu endişeleri bitirmek istiyor. Bir yandan anneyle alakalı da sıkıntılar var. Annenin onu engellediğini anlattı. Ay kartı anneyle alakalı, bu kartta çaresizlikle alakalı bir şeyler gösterir. Ancak annesinin ona yardım eli uzattığını da burada göstermek istiyorum. Yani bu aslında biraz onun büyüttüğü bir çaresizlik olarak geliyor. Ve bir başka çaresizliği size dediğim gibi o yeterli karşılığı verememesi. Bununla alakalı çok büyük pişmanlık ve üzüntü hissediyor, bir depresyon halinde. Hem aranızdaki ilişkiyi, bağı bitirebilecek kadar gurur yapmış biri şu anda. Ancak sevgisinin derinliği, size olan aşkının büyüklüğü bilinç altında çok daha baskın kalıyor. Bu kişi sizi çok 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 seviyor. Bırakamayacak kadar seviyor. Bırakmaya karar verdiğinde, hatta bitirmeye karar verdiğinde daha çok aşık olduğunu fark ediyor. Böyleydi anlatabileceklerimi anlattım bu noktada. Bir de final kartına bakalım. Tanınma. Şimdi tanınmanın anlamı bir de kartın sayısı 11. Yine bir burada karmik bağlantıyı, kadersel bağlantıyı, ruh ikizi bağlantısını, ruh eşi bağlantısını anlatıyor olabilir. Birbirinizi tanıyor, tamamlıyor. Birbirinizin kendinizi daha iyi tanımasına yardım ediyor olabilirsiniz bu anlamda. Bir başka kartın hikayesini anlatmam gerekirse aslında. Mesele burada ün, tanınmak, birinin daha iyi konumda olması, birinin öğretmen olması, birinin daha tecrübeli olması, insanlar arasında ün yapmış olmasının aslında hiçbir önemi olmadığı. Bunun hatta insanları engelleyebilecek bir noktada ayak bağı olabilecek, kendi gelişimlerinde sıkıntı olabilecek bir unsur olabileceği. Bizler hepimiz tanınmaya karşı, yani gururumuzu, egomuzu yanlış yönde sivriltmeye karşı burada dikkatli olmalıyız. Bundan uzaklaşmalıyız, esnek kalabilmeliyiz. Mesele bizim öne çıkmamız değil, hayatın içinde kendimize ait, dahil, kendimizi tanımak, kendimizi eğitebilmeye odaklanmamız, dengede kalabiliyor olmamız bu anlamda. Tanınma değil de tanıma, yani dünyayı tanıma, o bütünlüğü hissedebilme anlamında burada bir doğru gidişat var. Yani kendinizi bireysel olarak iki tarafta 1, 1, 11, şöyle ki iki tarafta birbirinin egosunu yükseltmeyecek ama beraber birbirlerini anlayabiliyor olacaklar. Böyle geldi. Sizleri bekleyen dönüşüm buydu. Anlatmaya çalıştım elimden <laughs> geldiğince. Ayna Tarot'tan bu kadar. Bu açılımdan bu kadar. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Tabii ki etkileşimde bulunduğunuzda çok mutlu oluyorum. İstekleriniz varsa belirtmekten çekinmeyin. <laughs> Şimdilik bu kadar, kapatıyorum ben. Hoşça kalın.